Turkcell'le bağlan hayata.
Turkcell köy havasını sunar.
Merhaba sevgili izleyiciler, Köy Havası'na hoş geldiniz. Bugün ilk olarak e, bir güneye doğru inelim dedik. Neredeyiz? Tarsus'tayız. Tarsus Topaklı'dayız. Muhtarımıza sohbet edip o bölgeyi anlatmasını rica edeceğiz kendisinden. Mehmet Muhtarım, hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. İyi, siz nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun. Bizler deyiz.
Kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyoruz. Böyle kırmadınız bizleri. Ee, Tarsus Topaklı'yı biraz anlatır mısınız muhtarım? Ne yapıyoruz? Oradaki bizim geçim kaynağımız nedir vatandaşlarımızın, çiftçimizin?
Tarsus Topal Köyü, Tarsus'a otuz kilometre mesafede.
Evet.
Çamlıyayla Toroslara doğru.
Na,
Bizim kaynağımız hayvancılık. Küçükbaş ağırlıklı, biraz kırsal olduğu için bu fundalık, çalılık çok bizde.
Küçükbaş üzerinden. Bizim Tarsus'un biz biliriz ki tantunisi meşhurdur. Var mı başka bir meşhur bir şeyimiz böyle?
Cezeriyesi var.
Cezeryemiz var. Bakın ben mesela bilmiyordum. Cezeryemiz meşhurdur diyorsunuz.
Çok meşhur, evet.
Sohbetimizi tamamlamadan bir de bölgemizdeki üç günlük hava durumunu aktarayım. Bizim Tarsus'ta, Topaklı'da nedir üç günlük hava durumu? Önümüzdeki üç gün e, sıcak bir hava var. E, otuz iki derece birinci gün. Yüksek güneşli bir hava var. İkinci gün otuz üç derece. Üçüncü günde otuz iki derece. Gene sıcak bir havada sizleri bekliyor orada muhtarım.
Evet, ya zaten bir haftadır sıcak, çok sıcak da yine bugün serin.
Seyredin. Peki çok teşekkür ediyorum. Kırmadınız bizleri. Sohbet ettik. E, bilmediğimiz bazı şeyleri de öğrendik.
Kolay.
E, teşekkürler. Çok sağlıcakla kalın, sevgiler.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, şimdi İnallı'dayız. Nusret muhtarımız bize kendi bölgesini anlatacak. Merhaba muhtarım, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim vallahi, size demeli.
Sağ olun, sağ olun. Bizler de çok teşekkür ederim. Bize İnallı'yı anlatır mısınız muhtarım biraz? Ne yapıyoruz orada? Geçim kaynağımız nedir? Oradaki köylümüz, çiftçimiz neyle uğraşıyor? Tarım, hayvancılık, balıkçılık. Buyurun lütfen.
Tarımla uğraşır, hayvancılıkla uğraşır. Kooperatifimiz var.
Tarımda neler var muhtarım? Arpa, buğday biraz anlatır mısınız nelerle uğraşıyor?
Evet evet, arpa, buğday, yulaf
Hayvancılıkta ne yapıyoruz muhtarım? Büyükbaş, küçükbaş ne var?
var. Ee, kooperatifimizin elli tane üyesi var. Hayvancılıkla uğraşıyor köyümüz.
Yani kooperatif hayvancılık üzerine mi? Ne ile ilgili?
Evet evet, hayvancılık üzerine.
Anladım. Peki muhtarım, ben bir de bölgemizdeki üç günlük hava durumunu da aktarayım sizlere. Siz bize o bölgeyi anlattınız biraz, oradaki çiftçimizin, köylümüzün geçim kaynağı ne olduğunu ilettiniz. Ben de size bölgemizin bir üç günlük hava durumunu aktarayım. İlk gün otuz bir derece e, yüksek bir hava var.
Evet.
İkinci gün otuz iki derece. Üçüncü günde gene otuz bir derece sıcak bir hava var. Umarım sıcaklar sizi orada etkilemiyordur fazla.
Var var, etkiliyor, etkiliyor.
Etkiliyor.
Araziyi de etkiliyor, insanları da etkiliyor. Bir de oruç ha.
Doğru söylüyorsunuz. Peki çok teşekkürler muhtarım. İyi bakın kendinize. Çok selamlar, sevgiler.
Sağ ol, iyi günler, iyi yayınlar dilerim.
Sağ olun Nusret muhtarım. Sağ olun. Sevgili izleyiciler, dört nokta beş G teknolojisiyle akıllı telefonlar artık hayatımızda çok daha fazla öneme sahip olacak. Bu yeni teknoloji ve hız sayesinde köyünüzden hiç çıkmadan tüm işlerinizi akıllı telefonlarınızla kolaylıkla gerçekleştirebileceksiniz. Bakın akıllı telefonlar hayatımızı ne kadar kolaylaştırıyor. Muhtarlarımızla bu yayını akıllı telefonlarla gerçekleştirdik. Burada gördüğünüz resimler, videolar akıllı telefonlarla çekildi. İnternetle bize gönderildi. Köylerimizi tüm Türkiye izledi. Türkiye dört nokta beş G çağına girerken teknolojinin sağladığı bu imkanlardan sizler de yararlanın. Turkcell çiftçilerimizin cebine uygun, ödemesi kolay, süper akıllı telefon kampanyalar hazırlamış. İşte karşınızda Vestel Venus V üç elli yirmi. Türkiye'nin iki teknoloji devi Vestel ve Turkcell güçlerini birleştirip dört nokta beş G deneyimini yaşatmak adına sizlere yerli üretimin gücüyle iddialı, akıllı bir telefon sunuyor. Vestel Venus tamamen yerli üretim akıllı bir telefon ve Türkiye'de üretiliyor. Üstelik fiyatı da kesenize çok uygun. Şimdi bu harika telefona ayda sadece on dokuz T L ödeyerek siz de sahip olabilirsiniz. Evet, yanlış duymadınız. Ayda sadece ve sadece on dokuz T L. Bu telefonla yapılacakları saymakla bitiremeyiz. Ne mi yapabiliyoruz? Gelin bu harika telefonun özelliklerine tek tek bakalım. Son model ve en teknolojik akıllı telefonlarla tarlada, kahvede, evinizde dilediğiniz gibi fotoğraflar çekebilir, videolar çekebilir, bu anları ölümsüzleştirebilirsiniz. sekiz megapiksel kamerasıyla her an cam gibi fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Sanki cebinizde çok kaliteli bir fotoğraf makinesi taşıyorsunuz. Vestel Venüs'te uzun pil ömrü sayesinde şarjınız hemen bitmiyor. Böylece akıllı telefon keyfinizi uzun saatler devam edebiliyorsunuz. Yine bu akıllı telefonlar sayesinde köyümüzün günlük hava durumunu, hal fiyatlarını, en güncel tarım haberlerini anında öğrenebilirsiniz. Gelelim ödemesine. İşte bu dünyayı cebinize getiren bu akıllı telefona Turkcell'den şu anda ayda sadece on dokuz T L ödeyerek sahip olabiliyorsunuz. Evet, yanlış duymadınız. Ayda sadece ve sadece on dokuz liraya ve esnek ödeme seçenekleriyle alabileceksiniz. Turkcell üzerine düşeni yapmış. Bu fiyata bu harika telefon kampanyasını kaçırmamak ve ayda sadece on dokuz T L ödeyerek hemen akıllı bir telefona sahip olmak istiyorsanız en yakın Turkcell iletişim merkezine gidin ve telefonunuza bugünden çağ atlatın. Bir sonraki köy havasında görüşmek üzere.